Bizi koruyan ama aynı zamanda hapseden konfor alanında kalmak mı? Yoksa bilinmezliğin getireceği riskleri göze alıp yeniliklere kanatlanmak mı? Her sabah aynı saatte uyanmak, her gün aynı yollardan geçmek. Bildiğimiz, ezberlediğimiz ve bizi hiç şaşırtmayan o güvenli adımlar. Sanki hiç başlamayan bir tiyatro oyununun sonu gelmeyen provası gibi. Tehlikesiz, öngörülebilir ve rahat. Peki ya alkışlar eşliğinde perdenin açılacağı o ilk gösterim? Bu güvenli prova salonunun duvarlarının hemen ardındaysa, o kapıyı açmaya cesaret edemediğimiz için kaçırdığımız gerçek hayat tüm bu konfora değer mi? Selamlar, ben Cihan. Oyuncu Gezgin'de yeni bir dilemmaya hoş geldiniz. Bu bölümde belki de hayatımızın en temel ikilemlerinden birini masaya yatırıyoruz. Bizi koruyan ama aynı zamanda hapseden konfor alanında kalmak mı? Yoksa bilinmezliğin getireceği riskleri göze alıp yeniliklere kanatlanmak mı? Konfor alanı. Kulağa ne kadar hoş geliyor değil mi? Burası beynimizin en sevdiği yer. Çünkü burada her şeyi tanıdık. Stres minimumda. Enerji tüketimi en az seviyede. Başarısızlık riski neredeyse yok. Bu yıllarca emek verip kurduğumuz düzen, altın bilezik dilediğimiz mesleğimiz, yıllardır gittiğimiz o tatil beldesi. Bize güvenlik ve istikrar hissi veren her şey. Bu alanda kalmanın hiçbir yanlış tarafı yok. Aksine zihinsel sağlığımız ve iç huzurumuz için bu güvenli limanlara hepimizin ihtiyacı var. Ama tehlike limanın kendisi değil, gemiyi limandan hiç çıkarmamak. Peki o duvarın ardında ne var? Risk, belirsizlik ve en önemlisi girişim. İnsan doğası gereği konfor arayan olduğu kadar merak eden de bir varlık. Yeni bir dil öğrenmek, kariyer değiştirmek, hiç bilmediğimiz bir şehre taşınmak. Bunların hepsi konfor alanımızın dışındadır. Evet, risklidir. Başarısız olabilir, hayal kırıklığına uğrayabilir, hatta sahip olduklarımızı bir süreliğine kaybedebiliriz. Ama aynı zamanda yeni bir yetenek kazanabilir, hiç tanımadığımız yönlerimizi keşfedebiliriz. Ve hayatımızı tahmin bile edemeyeceğimiz bir noktaya taşıyabiliriz. Büyüme her zaman konforun bittiği yerde başlar. Kaslarımızın gelişmek için zorlanmaya ihtiyaç duyduğu gibi karakterimiz ve bilgimiz de ancak yeni deneyimlerin stresiyle güçlenir. Bu dilemma ya hep ya hiç demek değil aslında. Sorun konfor alanının kendisi değil, o alanın sınırlarını ne kadar katı çizdiğimiz. Hayatımızın bir bölümünde risk alıp yeni bir kariyere atılırken akşamları bildiğimiz, sevdiğimiz bir hobiyle deşarj olmak da bir denge. Ya da mevcut işimizin güvenliğinde kalırken her yıl farklı bir ülkeyi keşfederek ruhumuzu beslemek de bir denge. Mesele hayat oyunumuzun haritasının ne kadarını keşfe açtığımız.
Sadece başlangıç noktasında mı kalıyoruz? Yoksa sisle kaplı o bilinmez bölgelere de küçük adımlarla ilerliyor muyuz? Öyleyse bu bölümün ve bu sezonun son sorusu şu. Sizi hayatta tutan rutinleriniz aynı zamanda sizi yaşamaktan alıkoyuyor olabilir mi? Konfor alanınız bir sığınak mı? Yoksa farkında olmadığınız bir kafes mi? Bu kararı yalnızca siz verebilirsiniz. Bu soruyla birlikte Dilemma serimizin bu sezonluk sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yolculuğumuz boyunca benimle birlikte düşündüğünüz, sorguladığınız ve yorumlarınızla bu alanı zenginleştirdiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Dilemma yeni sezonda yeni konularla tekrar burada olacak. Ama o zamana kadar boş durmayacağız. Çok yakında yepyeni bir seride buluşacağız. Tarihin seyrini değiştiren, adını unuttuğumuz ya da belki de hikayesini hiç duymadığımız insanların hayatlarına dalacağımız roman tadında gerçekler başlıyor. Birlikte tarihe iz bırakmış o ilham verici ve şaşırtıcı hikayeleri keşfe çıkacağız. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni serimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.